Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri, çocuklar. Bu haftanın Türkçe konu tarama testinin soru çözümlerine başlıyoruz. Evet, birinci sorumuz. Bir işin gerçekleştiğini, gerçekleşmekte olduğunu veya gerçekleşeceğini bildiren cümlelere biz ne diyoruz? Olumlu cümle diyoruz. Yani olumlu cümle olabilmesi için mutlaka gerçekleşebilme şartımız var. Buna göre Mert bugün okula gelmedi dediğimiz zaman bakın olay gerçekleşmiş mi? Hayır, o zaman bu nedir? Olumlu cümle değildir çocuklar. Esila parkta oyun oynuyor. Bakın olay gerçekleşiyor mu? Evet. Okulumu çok seviyorum. Bakın seviyorum. Sevme olayı gerçekleşiyor mu? Evet. Peki cümlelerinden hangileri olumlu cümleye örnek olur diye sorulduğu zaman ne diyoruz? iki ve üç cevabımız C seçeneği diyoruz çocuklar. Sedef arkadaşlarına olumsuz cümleler ile ilgili örnek vermek istiyor. Bakın olumsuz cümleler ile ilgili vermek, örnek vermek istiyor. Burcu çantasını Sedef örnek cümleyi nasıl tamamlarsa cümle konuya doğru örnek olmaz. Şimdi bakın ne ile ilgili örnek vermek istiyor? Olumsuz cümle ile ilgili örnek vermek istiyor. Olumsuz cümle olabilmesi için yanına aldı dediğimiz zaman olumsuz cümle olur mu? Olmaz değil mi çocuklar? Veya ıslatmış dediğimiz zaman evet olumlu cümle olur mu? Olmaz çocuklar. O zaman ne olması lazım? Burcu çantasını arkadaşına vermedi dediğimiz zaman evet ne olur? Burası doğru örnek olur olmalı çocuklar. Burayı düzeltelim. Doğru örnek olur olmalı. Peki bakın buraya çocuklar. Burcu çantasını arkadaşına vermedi dediğimiz zaman o zaman ne olacak çocuklar? Burcu çantasını arkadaşına vermedi. Verme işlemi gerçekleşmediği için o zaman burası olumsuz cümleye örnek olur. Cevabımız B seçeneği olmalı. Üçüncü sorumuz. Öğretmenimiz soru cümleleri konusunu anlatıp Eren'den tahtadaki cümlelerden soru cümlesi olanların başındaki kutuyu işaretlemesini istiyor. Bakın soru cümlesi olanların başındaki kutuyu değil mi çocuklar? Soru cümlesinin bakın dikkat etmemiz gereken şey bakın sonunda soru işareti olur. Bunu bir e, bilgi olarak paylaşayım sizinle. Soru cümlelerinin sonunda ne olmalı çocuklar? Soru işareti olmalı. O zaman sonunda soru işareti olan cümlelere biz ne diyebiliriz? Soru cümleleri diyebiliriz. Eren bu etkinlikte kaç kutu işaretlemeli? Bakıyorum soru işareti hangilerinde var çocuklar? Bakın bunlar da var. O zaman ne diyorum? İki kutuyu işaretlemesi gerekir diyoruz.
Dördüncü sorumuz. Utku'nun oluşturduğu cümle ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Ah, bacağım çok ağırdı dendiği zaman çocuklar sonundaki noktalama işaretine bakıyorum, ünlemdir değil mi? Peki bu bir soru cümlesi midir? Soru cümlesi olduğu zaman sonunda soru işareti olması gerekirdi. Demek ki değil çocuklar. Olumsuz cümle midir? Bakın bacağının ağrıma işlemi gerçekleşmiş. Peki ünlem cümlesi midir? Evet çocuklar, sonunda ünlem işareti varsa o zaman cümlemize ne diyoruz? Bu cümle ünlem cümlesidir diyoruz çocuklar. Beşinci soru. Aşağıda verilen cümleleri olumlu, olumsuz ve soru cümlesiyle ok çizerek eşleştiriniz. Dora ayakkabısını giymedi. Bakın olumsuz cümle. Giyme işlemi gerçekleşmedi. Deren benim en iyi arkadaşımdır. Bakın olumlu cümle. Saat kaçta gelirsiniz? Evet bakın sonunda ne var? Soru işareti var. O zaman ne diyoruz? Bu da soru cümlesidir diyoruz çocuklar. Evet, okların oluşturduğu şekil hangisi gibi oldu bakıyorum. C seçeneğindeki gibi oldu. Evet, bu haftanın Türkçe konu tarama testinin soru çözümlerini bu şekilde tamamlamış olduk. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.